Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere gördüğünüz üzere bugün arkadaşlar Emek Skyblock'un birinci bölümüyle karşınızda, yanımda Samet var. Hoş geldin kanka.
Normal Skyblock aslında.
Aynen, Emek Skyblock.
Biraz taşımak güzel oluyor.
Aynen.
Emek.
Evet arkadaşlar, ben bu serverin sunucu...
Kanka ben şeyle lavlı suyu aldım. Ben yaparım.
Tamam, sen yap hadi. Arkadaşlar ben bu serverin sunucu tanıtımını yaptım bildiğiniz üzere. Ben demiştim orada nasıl diyeyim yani. Demiştim Skyblock serisine başlayacağız.
Geriye başladım.
Aynen. Biz de başlayalım dedik. İnşallah seversiniz. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen şöyle kanka sen kaza dur. Ve arkadaşlar Efso bir serverin özelliği var. Animasyonlu ağaç kırması var. Hemen kırayım arkadaşlar. Tepemize gördüğünüz üzere düşüyor arkadaşlar bu. Animasyonlu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bayağı da güzel.
Tabii şu.
Kanka sana tahta geldi mi hiç?
Kanka hepsini gözümün önünde buraya geldi. Hepsi aşağı düştü. Arkasından bak.
Neyse, sıkıntı yok. Hemen şöyle şu ağacı da kıralım.
Sorun yok. Ama çok güzel düşmüyor mu? Aa bana geliyor tamam.
Aynen kanka. Şöyle bunu da hemen kıralım. Arkadaşlar.
Bir de arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Bir de bir blok kırdığında falan direkt geçer kanka gel kır. Şunu. Direkt envanterine mükemmel bir şey.
Aynen. Aynen, direkt envanterimize geliyor arkadaşlar.
Sana da yer ayarlayayım.
Şunları çevirelim hemen, şunları da kıralım.
Bu arada oha. Ben burada tohum ol bilmiyorum.
Aynen, burada tohum var kanka. Kanka şu araya şöyle koyayım ben.
Bu arada kanka direkt videoyu çek ve kanka sen yok kaçtım. Yer buldum. Bunu belki arkadaşlar yorum yazarsanız bu serverden bahsedip size de söyleyebilirim ne olduğunu.
Evet.
Kanka ben de bayağı para blok falan alacağını ben sana vereyim. Hem bana sana kalır vereyim.
Tamam kanka, hemen ben böyle biraz arkadaşlar adayı büyütelim. Hemen bir crafting table yapalım. Lazım olur. Şunun yanına koyalım, bir tane de chest yapalım. Double chest olsun arkadaşlar. Hemen şöyle koyduk mu? Evet arkadaşlar. Hemen şöyle büyütelim adamızı. Adayı büyütelim arkadaşlar güzel bir şekilde. Şurada da odunlar varmış arkadaşlar. Hemen o odunları da toplayalım. Ben şimdi isko yazarak geri çıkabilirim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Kanka sen ne yaptın?
Neyse.
Kanka ben de bir lag sorunu var da onun bir şey
Tamam, sıkıntı yok. Arkadaşlar hiç sıkıntı yok. Hemen şurayı da kıralım.
ben şuraya kapıştırıyorum gelmiyor.
Tamam. Arkadaşlar server Off Skyblock ekleniyor. Biraz lag olabilir, kusura bakmayınız. Ve kendilerinin kodladığı bir oyun da var. Çok iyi arkadaşlar. Hemen şunları da chest'e koyalım. Şöyle. Ne yapalım arkadaşlar başka? Taş kazalım. Hemen taş kazalım gördüğünüz üzere arkadaşlar. Samet'te biraz lag var arkadaşlar internetinden dolayı. O yüzden kusura bakmayınız. Hemen ben böyle büyüteyim. Sonra bunu alıp gelelim. Şöyle çoğaltalım. Sonra bunu büyütelim arkadaşlar. Ve aşağılarda demir var. Ben oraya gideyim bir kazıyım arkadaşlar bence. Bir şeyler çıkartabiliriz. Şuradan aşağı doğru inelim arkadaşlar. Hemen şöyle. Kırmadık, tamam, güzel. Altın var kanka burada. Evet, şöyle kıralım, inşallah altın gelir.
Tamam, aldı.
Altın.
Bende bayağı para var. Para oyun adı.
Kanka senin internetinde sıkıntı var.
Bu arada arkadaşlar server tek iki yok.
Sesin kötü. Kankam sesin gelmiyor yalnız. Acayip kötü internetinden dolayı. Hemen şöyle.
Tamam.
Kanka sen konuşma konuşma. Sesin çok kötü geliyor. Hemen şöyle arkadaşlar demirlerimizi toplayalım. Sanki madendeyiz gibi ya. Bu ne? Hemen şöyle toplayalım. Arkadaşlar servere gelmeyi unutmayınız. Beni bulursanız arkadaşlar Kerem Steve'den geldiniz derseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Servere gelmeyi unutmayınız. Hemen şuradan da çıkalım güzel bir şekilde. Çıktık arkadaşlar. Şu demirlerimizi ne yapabiliriz? Koyabiliriz buraya. Ben kendime bir demir kazma yapsam arkadaşlar çok iyi olur. Daha şimdi şuradan iki tane hemen bir tahta kırayım arkadaşlar. Sonra bunu aldıktan sonra bir kendimize şöyle kazmamızı yapalım. Şunu da koyalım. Samet gelene kadar biz kıralım arkadaşlar. Samet'in de internet sıkıntısı yüzünden sıkıntı oldu arkadaşlar. Samet'in de kusuruna bakmayınız. Şöyle hemen kıralım. Arkadaşlar kırınca lava gitme sıkıntısı hiç yok. Direkt evinize geliyor. O çok güzel bir şey. Yorumlarda yazabilirsiniz şu demirle şey nereden buldunuz, yeni başladınız. Tanıtım videosunda arkadaşlar parkur var orada. Parkura giderek parkur yaparsanız arkadaşlar size kömür ve demir alabilirsiniz. Yani şöyle burayı kazalım. Arkadaşlar ben burayı hemen büyütmek istiyorum. Burayı daha da büyütebiliriz. Anam aşağı inmedi. Tamam, güzel oldu. Hemen şöyle. Şimdi de kırdık mı altın boş değil. Eyvallah. Altın boş değil. Altısına blok koymadık herhalde.
Sen kapan. Arkadaşlar kapandı. Onda biraz sıkıntı oldu. Kusura bakmayınız arkadaşlar. Hemen kırabiliriz. Samet de geldi arkadaşlar. Zaten. Hemen şöyle. Hemen kıralım arkadaşlar. 33 yapıp çevirip arkadaşlar hemen adamımızı güzel bir şekilde büyütelim. Şöyle. Arkadaşlar isterseniz öbürkü videoyu kasa açılımı videosu yapabilirim isterseniz. Tabii ki isterseniz yorumlarda yazabilirsiniz. İsterseniz arkadaşlar dediğim gibi açarım. Hemen şöyle gidelim. Ölünce arkadaşlar eşya gitmesi yok. Para da gitmiyor arkadaşlar. Hemen şöyle büyütelim adamımızı güzel bir şekilde. Samet gene çıktı. Samet'in de ne kötü interneti varmış ya. Değil mi arkadaşlar? Nasıl diyeyim yani. Hemen böyle koyalım. Güzel bir şekilde. Hemen. Hemen şöyle biraz daha alalım arkadaşlar. Chest'te arkadaşlar kaktüs ve kumum yok mu ya? Tüh. Kum olsaydı şeyi büyütüldük. Neyse ben marketten alırım yani. Market diye bir yer var. Sıkıntı değil. Ben şöyle arkadaşlar parayı burada sikke diye koymuşlar. Yani küfür anlamayın. Hemen şöyle kazalım. 9 yapalım. Güzel bir şekilde 9'da yaptık. Hemen şöyle koyalım. Hop hop hop. Senin lav daha hala bitmedi mi? Arkadaşlar bunları da almak isterseniz ben gibi. Şunları slash kit yazarak standart kit var arkadaşlar. Burada oyuncu kit alabilirsiniz. Bunlar veriyor. Bunlar tek seferliktir arkadaşlar. Hemen VIP kitleri de var. Özel yetkiler alabilirsiniz. Yetki VIP yani demir ver. Onu sunucu tanıtımında arkadaşlar koydum. Sunucu tanıtımı videomu da yorumlara ya da bir yere koyarım ben. Onu da izleyebilirsiniz izlemediyseniz tabii ki. Hemen şöyle
Kanka.
efendim kankam.
Geldim kanka. Biraz daha güzel.
Aynen biraz daha düzelmiş.
Bir türlü kanka takıldım. Skyblock'a giremedim bir türlü. Server'e de giremedim zaten.
Hemen arkadaşlar şunları alalım, pişirelim.
Ondan sonra.
Sonra da güzel bir şekilde satarız. Hemen ben acıkmışım. Yemek var mı?
Kanka ben de burada var. Atayım.
Eyvallah kanka. Hemen şurada kalsın. Hemen arkadaşlar marketi de göstereyim.
Allah.
Böyle yemekler var. Bitkiler var. Madenler var arkadaşlar gördüğünüz üzere. Sonra
Kanka bitti full bende.
aynen. İsim etiketi falan var arkadaşlar. Biz buradan bloklardan ne alacağız? Tabii ki de arkadaşlar. Teşekkürler Samet. Hemen arkadaşlar çim mi alsak? Acaba odun mu alsak? Çok pahalı. Ama arkadaşlar para kasarak alabilirsiniz.
Evet, şimdi koymayayım. Şeyler yapacağım ben. Kalsın onlar.
Tamam kanka, sıkıntı yok. Bu araya bir tane kaktüs ektim kanka. O kaktüs çoğalsın gittikçe. Kanka al şunu, daha hızlı kazarsın. Demir kazma attım.
Eyvallah.
Şunu da alalım arkadaşlar.
Kanka
18 tane. Efendim kankam.
şey marketten falan demir kanka, demir ben sana veririm gidip alıp.
Arkadaşlar Kerem Step'ten geldik yazarsanız Samet size 5 tane demir blok verecek. Değil mi Samet?
Ne? Bir daha söyle.
Kerem Step'ten geldik diyenlere 5 tane demir blok verecek. Değil mi Samet?
Veririm kanka, 5 demir neymiş ya?
Blok arkadaşlar, SPS değil. SPS kimsede yok. Hemen şöyle.
Sadece golem şey yapıyorlar. Siteden falan da var.
Aynen arkadaşlar. Arkadaşlar isterseniz Golem SP yeri de yapabiliriz videoda.
Ha, golem şey yapmış mı?
Arkadaşlar 2-3 bölüm sonra arkadaşlar para kazanmamız için kaktüs farmı yapacağız. Sizlerle birlikte.
Kanka benim kastım yer var ya, kaktüs falan aslında gerek evler falan yaparız, güzel olur.
Aynen arkadaşlar.
Böyle.
İkinci bir eyvallah kankam, adamsın.
Kanka al şu taşları ben sana atayım.
Şunlar da arkadaşı.
Ben atalım. Burada varmış.
Güzel bir şekilde çevirelim. İki sıra arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle ben bir oda yapmak istiyorum böyle. Şöyle gitsek. Sonra şöyle yapsak.
Ne oldu kanka?
Kanka görürsün şimdi.
Kanka ben de şey şimdi ev yapacağım. Güzel sandık yeri falan da koyabileyim. Bir ev yapacağım, hoşlan
Aa! Arkadaşlar bir sıkıntı oldu, kusura bakmayınız.
Bir tane oldu.
Hemen şöyle. Şöyle. Hop. 1, 2, 3. Şöyle yaptık mı? Hemen arkadaşlar.
Kanka yanlış yaptım.
Kanka ben simetri yapmıyorum ki. Nasıl olursa.
Kanka yani şurası simetrik olmadı. Burası ikilik baksana. Bunu yana kaydedeceğim buradan.
İki yaptıktan sonra arkadaşlar böyle yapıyoruz. Bunu böyle yapıp bunu da şöyle bir tane de koyduk mu?
Ben şurayı yapalım.
Evet arkadaşlar. Güzel bir şekilde oldu. Şimdi bunun içine dolduralım. Evet kanka.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Sen kanka şuraya yanlış koymuşsun. Şuraya alayım. Şurayı da böyle yaptık mı? Evet arkadaşlar, güzel bir şekilde durdu. Hemen
Nereye koydum ya? Hazırlık blok.
içini dolduralım arkadaşlar. Hemen gördüğünüz üzere arkadaşlar animasyonu güzel bir şekilde.
Allah.
Kanka bak yukarıda demir blok var kanka. Onu alabilirsin. Yani şöyle.
Alacağım onu. Da kaktüse yüklüyor.
Arkadaşlar şöyle de yaptık mı?
Bu arada görüştüm arkadaşlar. Şu an server ikimiz var. Onlar gelecek. Sunucuyu da aynı bakıma almışlar. Falan herkes atmış.
Aynen.
Daha aynı çıkardı. O yüzden kimse yok yani.
Kanka burası bana daha taş lazım. Hemen kasayım. Güzel bir şekilde. Hemen şöyle. Hemen şöyle. Güzel bir şekilde kazalım arkadaşlar. Tamam, 16 tane yeter arkadaşlar. 16 tane çevirelim. Elimizde kaldı. Bir tane, hemen iki tane daha kazalım. Kanka önümden çık bir. Şöyle kazalım. Toplam 33 tane olsun arkadaşlar. Sonra şurası da 36 oldu. Benim matematiğim biraz kötü. Kusura bakmayın. Hemen şöyle.
Matematik simetri yani.
Şöyle yaptık mı?
Bura ne olacak kanka?
Kanka burayı sandık koyarız ya. Sıkıntı yok.
Tamam ben kanka şuraya falan taş kaçacağım şimdi. Güzel bir ev yapacağım.
Tamam kankam.
Bu arada arkadaşlar benim video çekemeyeceğim. Kerem'in çekeceksiniz. Benim kanala video gelmeyecek bir süre.
Aynen, onun mikrofonu bozuldu. Telefondan konuşuyor kendisi.
Aynen telefonla konuşuyorum. Abone falan düşebilecektim maalesef ama maalesef böyle oldu biraz.
Sıkıntı yok kankam ya. Şöyle oldu arkadaşlar.
Yani sesim geliyor yeter ya. Sesini alabiliyorum.
Güzel bir şekilde durdu bence. Ya da şöyle yapalım, dursun ya. Aynen.
Böyle dursun işte. Şunu da atalım mı? Güzel bir şekilde arkadaşlar bu arada yaptık. Güzel oldu. Hemen şöyle ne yapalım? Hemen bir tane buğdayımız varmış. Buğdayla da bir şey yapamayız. Nasıl diyeyim yani, iki tane bir şey alalım. Sonra bunu alalım. Buradan arkadaşlar şöyle çapa yapalım kendimize. Sonra alalım buradan bir tane kaktüs. Sonra buraya gelelim arkadaşlar. Kendimize şöyle kaktüs ekelim. Ekemiyoruz mu? Açım değil mi? O yüzden ekemiyorum arkadaşlar. Şeker kamışı ekemem şu anlık. Şunu yesem. Bir de şunu yesem tamam, doyuyorum. Ekemiyoruz değil mi seni ya? Aynen. Nasıl ekiyorduk unuttum. Sıkıntı yok arkadaşlar.
Ne?
Hemen arkadaşlar şu kazmayı da alayım ben. Kazmamı yenilemiş oldum.
Burada ekemiyorsun kanka, tohum ekiyor.
Aynen tohum ekebiliriz. Bitkiler varmış arkadaşlar. Tohum varsa alayım kanka. Tohum varmış. Aldım güzel bir şekilde. Hemen bunları da ektik mi? Şu aldık mı arkadaşlar? Sonra şurayı kıralım. Şu üçünü. Şöyle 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 yaparsak buralarda böyle yürüte arkadaşlar.
Hemen demir yapacağım.
Hemen şöyle gördüğünüz üzere mükemmel bir şekilde buğdaylarımızı ektik. Başka ne yapalım?
Başka ne yapabiliriz? Şuraya sandıklar yapabilirsin. Tahtalarla. Bu arada kanka odunları tahtaya çevirme.
Aynen kanka.
Odun lazım bak. Sen şey çevirmişsin ama bir daha çevirme.
Tamam kanka.
Tahta lazım da diğerlerini ben kasarım. Şuna büyüsün bir. Kanka kemik göğsü falan yapacaktım da yok kanka.
Şöyle hemen kanka.
Artık kalan karanlık yer yapmamız lazım o formu.
Şöyle tekli yapacağım her yeri. Şöyle. Bir dakika kankam, yanlış yaptım. Bak kanka şöyle yap.
Oraya geniş yaparsın. Hayır kanka buraya ikili yaparsın bak. Burayı.
Kanka ama tuzaklı sandığımız yok.
Hayır kanka sen bana ver. Bak ben yapayım.
Yap kanka.
Sen bana ver. Şuralar şöyle. Şuralarda koyarız. Bir de böyle olacak işte.
Aynen tamam güzel. Evet arkadaşlar. Böyle. Biraz daha kay.
Bu arada videodan sıkılıyor musunuz? Ama biraz videolar uzun süreceğiz artık. Seri olacak yani. Sezonda yapabiliriz belki çok beğenirseniz.
Aynen öyle. Şöyle hemen büyütelim. Şöyle bir görünüm olsun. Gidiş görünümü. Tamam arkadaşlar.
Başka arkadaşlar herhalde bir şey kalmadı yapacak. Öbürkü videoda görüşürüz arkadaşlar. Yok ya. Biraz daha uzun tutalım.
Kanka takıl ya. Kanka.
Aynen.
Sıkıntı uzatabilirsin.
Arkadaşlar biz warp gezelim isterseniz. Birincinin adasını gezelim.
Kanka biraz parkur yapabilirsin mesela. Eğlenceli.
Arkadaşlar burada birincinin adası var. Oyun eklendi dediğim gibi oyun eklendiği için lag var biraz. Evet arkadaşlar geldik yerimize. Buradan alabilirsiniz arkadaşlar birincinin adasına gelip sonra sat deyip 64 tane bir şekilde satabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere para kasabilirsiniz böyle. Evet arkadaşlar bu videoda böyle olsun. Öbürkü videolarda görüşürüz. Bay bay.